Ne olmuş öyle? Ne yazıyor?
Memurlar geldi, evet gelmiş. Ben de gördüm az önce. Birkaç kişinin talebiyle gelmiş. Ben de oradaydım. Gereksiz şeyler. Burada artık herkes dükkanını boşaltmaya başladı. Süreç belli. Sürecin sonuna gelmişiz. Artık umuma açık görüşmeler yapılmaya, anlatılmaya başlanmış. Projeler dillenmiş. Kimsenin sakladığı bir şey de yok. S G K'ya geçmiş. S G K ile bizim sözleşmemiz yok. S G K bize kağıt göndermiş. Göndermişse göndermiş. Biz burada Büyükşehir Belediyesi, Belediyesi kiracısı olarak başladık. Mülk sahibi olarak da buradan çıkacağız. Yani herkes de dükkanını boşaltıyor.
İnşallah biz de istiyoruz büyük.
Bugün heh, bugün son günüydü. Ben de ben de hala boşaltmadım ama boşaltacağım. Yani artık daha bu suyu bulandırmanın bir anlamı yok. Suyu bulandırmaya çalışan da kendi kendine artık gelin güvey oluyor ya. Bunda çok açıklanacak bir, bir şey yok. Huzursuzluk çıkartmaya da gerek yok. Her şey belli. Peşinatlar yatırıldı. Geri kalan da yatırılacak. Ondan sonra geri kalan hala dükkan satın almak isteyen varsa dükkan da satın alır.
Ben de mesela de, de- demin ben de yatırdım.
Dışarıdan almak isteyene de dükkan çıkacak, ofis çıkacak yukarıda.
Yatırdım, hepsi bitti şu anda borcum.
Durum bundan ibaret. Hiç.
Peki, peki parantez açıyorum burada. Mesela dükkanlarımız yıkıldı.
Hı hı.
Size ne kadar bir sürede yeni dükkanların teslim edileceği zamanı verildi mi?
Ya
Yani
iki bin, iki bin yirmi üç seçimden sonra
bize bir sene, bir senedir de
şimdi yapılmaya başlandıktan sonra bir yıl sürer dediler ama hani o
diyorlar ama iki sene sürer yani.
biz yine bir, bir yıl veya iki yıl bekliyoruz.
projenin bir yıl, bir buçuk yıl artık ne kadar, çünkü hani şöyle bize bir yıl söylendi, bizim rakamımız da belli.
Yapacak bir şey yok.
Bizim rakamımız belli olduğu için bizi çok da alakadar etmez. Niye etmez? Şimdi ben, burası başlandı. Diyelim ki ben dört yüz bin lira para verdim. Buranın maliyetleri arttı. Benden şunu isteyemez kimse. Kardeşim maliyetler arttı. Senin dört yüz bin liralık dükkanın maliyeti altı yüz bin lira oldu diyemez. Burayı mecbur bitirecekler. Hani ne kadar geciktirirse o da belediyenin sorunu ya da artık verdiği firmanın, Orkent'in sorunu. Bizim, bizim bir kaybımız yok. Beklese de bizim için çok sorun yok. Sa- sadece dışarıda bir iki ay fazladan beklemiş oluruz ya da bir yıl fazladan beklemiş oluruz. Normalde bir yıl süresi. Bize söylenen bu ama fazlası olur, azı olur.
İki yıl bulur.
İnşaat, inşaat sektöründe havanın durumuna dahi bağlı yani.
Burası o en az yüz metre var yani.